Konserlerde tekrar şarkı istemek.
Bir daha, bir daha.
Evin yemek yapılan bölümü.
Başlıyor şimdi mutfakta.
Bir organın parçası.
Loba loba lop lop lop. Loba loba lop lop lop.
Lop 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 lop. Ne yapıyoruz biz, salak mıyız ya? Burada nasıl bağladık buraya?
Ay ne bileyim bir anda yüklendi ya.
Ama kurban olayım ya sen de Allah Allah.
Sakin ol ya.
Dur dur tamam kafam karıştırma dur.
Ah.
Kurban olayım şunu şöyle uzatma, tehdit eder gibi korkuyorum her seferinde ya.
Ya Allah aşkına tamam sen ver o zaman ben yiyeyim yani. Her seferinde ben yapıyorum zaten.
Ya tamam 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 ya ama.
Anne, benim size bir şey söylemem lazım.
Aman. Söyle.
Hani kötü bir şey söylemeyeceğim ki.
Allah Allah siz beni niye baba oğul yanlış anlıyorsunuz? Meyve veriyorum annem yemeyecek mi?
Ha, anne yemeyeceğim de. E, ya ben bir karar aldım.
Ne oldu? Heh.
Esma'ya evlenme teklif ettim.
Ay sonunda Allah'ım torun geliyor.
Aa! Şükürler olsun ya. Oh be oğlum, madem karar aldın söyle, yaşın geçiyor lan artık.
<laughs>
Ya baba yaşın geçiyor falan her şey güzel de.
He?
Ya hiçbir şey sizin zamanınızdaki gibi değil ki. Her şey çok pahalandı, uçtu gitti.
Ya Allah Allah. Oğlum öyle düşünme. Bak benim zamanımda da bizim hiçbir şeyimiz yoktu.
Hala yok Mustafa.
Ya öyle düşünme ama önemli olan evlilik teklifi. Sen evlilik teklifini et, sonrasına bakarız. Bak üst komşunun oğlu Akay da evlenme teklifi etmiş, düğün yapmamış. Kızı oyalıyormuş Yunan'da yapacağım diye.
Ha, biz de şey yaptık onu.
Sen de oyalarsın. Önemli olan teklif.
Ha.
Yap teklifi, Yunan'da yapacağım deriz biz.
Ha.
Yunan, Yunan'da yapacağım.
Yaparsın.
Yunan'da, Yunan'da. Lan?
Aynen aynen. Biz de aha.
Akay'ın taktiği uygula diyorsun.
Aynen öyle.
Ya öyle önemli olan evlilik teklifi oğlum.
Sen nasıl ettin ki?
Yunan değil, İran, İran.
Bu kim lan? <laughs> Arkadaşım söyle çıksın artık evden.
Ar- arkadaşım.
Balkondan balkona atla git.
Atakan! Gider gider o.
Ee.
Sen nasıl ettin evlenme teklifini?
Aa.
Aa.
Bak benimki çok acayipti. Ben kararı verdim.
Vallahi.
Takım elbisemi giydim.
Hı.
Saçlarımı yaptım. Jilet gibi göründüm böyle. Tam boğaza bakan da çok güzel bir restorandan yer ayarladım.
Lan beni niye çağırmadın?
Son kez tek başıma güzel bir yemek yiyeyim dedim ya. Ne yapayım ya? Son kez ya. İyi bir yemek yiyeyim dedim şöyle. Ya bunu Allah Allah söyle.
Yani aşk olsun ya Mustafa ya.
Ne yapayım ama ya?
Gerçekten ya. Ayıp ya. Ben de diyorum bu nerede kaldı?
Allah Allah.
Hiçbir şey yaptığı yok.
Ee?
Yok ya son kez işte ya. Öyle şey yapma.
Ya evlenme teklifini nasıl ettin?
Ya ettim işte. Ya bizim zamanımızda da yoktu oğlum. Sonra düğün, düğün çok sıkıntılıydı.
Ha şeyi de yüzüğü yüzüğü anlat yüzüğü.
Düğün. He, yüzük.
Heh.
Yüzük acayip.
Heh.
Babaannen hacca gitti döndü. Oradan bir tane yüzük getirmiş. Anana verdim onu.
Kabul etmezsen çarpılırsın diye kandırmıştım beni.
Kabul etti gene çarpıldı ama.
Sanki sen bana çarpılmadın.
Çarpılmaz mıyım? Trafo gibi kadınsın. Kadınsın trafo trafo.
Allah canını al.
Ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ben param yok diyorum, siz burada öde öde falan yapıyorsunuz.
Flörtleşiyoruz bir tanem.
Ya böyle bir flörtleşme mi? Gözüm kanadı anne, ne yapıyorsunuz ya?
Oo.
Allah aşkına ya.
Ya oğlum tamam paran yoksa yok. Benim de yoktu lan.
Ha?
Kolay şartlarda mı yaptım ben düğünü zannediyorsun? Oğlum ne var ya? İki gönül bir olduktan sonra önemi yok bunların. Vallahi öyle bak. Lan ben düğün günü araba kiralayamadım oğlum, araba. Araba yerine beni süslediler, anamı sırtına aldım. Koşa koşa gittim lan düğün salonuna.
Sevince o sırt var ya, son model araba geliyor insana.
Olur mu öyle şey ya?
Vallahi oldu oğlum ya, oldu. Millet normalde zarfın içine para koyar atar. Ben koşarken banka hesabımı bağırdım millete bana para atsınlar diye.
Bak, benim gelinliği üç saatliğine kiraladık. Bizim düğün beş saat sürdü.
Sorma.
Ben tam iki saat...
Anne çıplak oynadım deme ya.
Terbiyesizlik yapma. Ben ananı çıplak oynatır mıyım lan?
Ayıp ya.
Benim takım elbiseyi giydirdik anana.
Sen de çıplak oynadın.
Oğlum anan izin verir mi lan böyle bir şeye?
Kıskanırım.
Ben de amcanın takım elbiseyi giydim, amcan çıplak oynadı.
Evet ama...
Ama merak etme yani donla atlet vardı üstünde, öyle devam etti oyuna.
Ya bunu nasıl normalleştirdiniz?
Yo yo ona iyi oldu. O zaten sever öyle şeyleri ya. Şey değil.
Düğün fotoğrafını da o yüzden mi kestiniz amca?
O yüzden amcanı kestik her yerden. Yapacak bir şey yok.
Yok, ona iyi oldu. Bana bak, bir şey söyleyeceğim. Sen bu kızı seviyor musun?
Ya anne sevmesem etmem herhalde evlenme teklifi ha.
Tamam.
Bitti.
Önemi yok ki oğlum başka bir şeyin. Seviyorsan gidelim edelim. Ne lazım bu evlilik teklif için ne lazım?
Ne lazım olur? Ee, çiçek, yüzük, organizasyon.
Çiçek, yüzük, organizasyon.
Tamam.
Tamam, kalkın hallediyoruz hepsini.
Vallahi.
Bugün bitiriyoruz bu işi. Yürüyün.
Bitiyor mu?
Çiçek almaya gidiyoruz.
Çiçek, yürü.
E hadi o zaman gidelim.
Hadi gel annem.
Yürüyün kalk. Al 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 al.
Al al.
Çiçekçiye, çiçekçiye. Yürü, yürü.
Koş, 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 koş.
Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin, gelin. Gelin. Gelin, gelin, gelin. Mehmet abi ne yaptı? Oğlanı evlendireceğiz değil mi? Ateşte bir şeyler ateş.
Hadi.
Sen düğüne gelmezsin, ateşte cimri adamsın. Ver. Ver bir şeyler.
Ver, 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 ver.
Çıkar artık.
Ercan abi hadi be.
Çıkar artık.
Çıkarıyor, çıkar, çıkar.
Çıkar bir şeyler çıkar.
Geliyor, geliyor bir şeyler. Vallahi.
Oo, beş lira mı?
Ver.
Beş mi?
Al, al, Allah razı olsun. Öp, öp, öp elini.
Ya sağ olasın Ercan abi.
Böyle böyle toplayacağız ya.
Böyle böyle toplayacağız.
Gel tamam.
Varsa bir şeyler. Tamam, halledeceğiz. Öğrenciyiz diyor, onlardan alır gel.
Gel.
Hakkını helal et. Senin de.
Baba gel, gel.
Gel canım, gel bir tane.
Ercan abi sünnetinde de çok yordunuz, gel.
Oh, güzel, güzel, güzel.
Ercan abi sağ olsun şaka yapacağız diye iki yüz verdi ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Ya abi görüyorsun değil mi? Şu çiçeği görüyorsun ya. Acayip bir çiçek bu ya. Sen yapraklarını mı açtın? Sen su mu istiyorsun? Sen fotosentez mi yapay? Anam ya bayılıyorum bu çiçeğe. Bu çiçek var ya benim gibi incecik, naif, iyi kalpli, acayip bir çiçek bu ya.
Bakın dükkan ne kadar güzel kokuyor değil mi?
Evet, çiçekten mi?
Yok, oda parfümü sıktım az önce. Acayip bir oda parfümü bu ya. Buyurun, niye gelmiştiniz?
Ee, şey, e, ben kız arkadaşıma çiçek alacaktım da.
Ne halt yedin?
Nasıl?
Oğlum biz erkekler durup dururken çiçek almayız. Aldattın mı?
Aa, yok canım, hayır.
Hayır.
Özel bir günü mü unuttun?
Ha öyle.
Oğlum söyle abine, yabancı değilim. Söyle, ne halt yediysen ona göre çiçek vereceğim.
Şey, ben evlenme teklif edeceğim.
Evlenmemi teklif edeceğim.
Aha.
Abo.
Şey, bize çiçek getir.
Al oğlum, başın sağ olsun. Ruhuna Fatiha, buyur.
Olmaz gibi ya.
Abi bu kadar bir şey mi ya?
Buyur, bu kadar oğlum, bu kadar.
Hayır.
Öyle bir şey mi baba?
Hepimiz yaşadık. Ruhuna Fatiha.
Yapma lütfen, çocuğu korkutuyorsun ya.
Lan şaka şaka.
Ha?
Kahretmesin seni ya.
Oğlum bunu niye burada unuttunuz Tuna? Al şunu Karacaahmet'e götür.
Çiçekle konuşuyor, çok şey yap.
Ya hadi oğlum.
Öyle mi? Şey mi yapayım?
He tamam. O zaman size şu çiçeği vereyim. Dükkanımın gözdesi hayır demeyi hiç sevmez.
Harika bir çiçek efendim. Bu çiçeğimizin günahı nedir?
On beş bin lira.
Ne yaptı çiçek? Kumara mı başladı? Bu nasıl bir günah ya? Ne yaptı bu çiçek ya?
Biz daha böyle uygun bir şeyler bakıyoruz ya.
Üç bin lira.
Biraz daha uygun bakıyoruz.
Beş yüz lira.
Tek gül beş yüz lira.
Evet.
Yani o da fazla, daha uygunu diyeceğim.
Yüz lira verin, kızın yüzüne çiçek deyip kaçayım.
Aa, olur mu ya?
Olur mu?
Ya olmaz baba, nasıl kaçsın?
Olur, olur.
Baksana Allah aşkına.
Lan tek sorun o mu ya?
Kaçamaz.
Kaçamaz.
Abi Allah'ını seversen.
Kaçamaz.
Kaçamazsın, bizi yeme yani.
Kaçamazsınız.
Tek sorun o mu yenge? Allah'ını seversen abi, sen çiçek fiyatlarından haberin yok ya. Almayacaksan dükkanın önünü kapatma abi, kurban olayım. Sabahtan beri siftah yapmadım zaten ama ya. Saadet görüyorsun değil mi? Hem çiçek almayacaklar hem dükkanın önünü kapatıyorlar. Böyle olmaz ki Saadet'im ama ya. Muah! Oh! Sen ne kadar güzel bir gülsün.
Keşke çiçek de konuşsa da şok olsa.
<laughs> Evet ya.
Ya cevap verse.
Korkar var ya, korkar.
Korkar.